Selam mezgitler. Bugün bu oyunu oynayacağım. Bunu İskorpit istediği için oynayacağım. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Az önce indirdim. Bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Türkçe olması güzel. Kalite niye düşük? Belki kasma yapabilir. Düşman yavaş hareket mi eder? Kolay olunca böyle oluyormuş. Bu da kaçmalı bir oyun mu ya? 6 hayat, 3 kaybeder. Hayalet modunda ne oluyor? Neyse kolay yapacağım ben. Görüntü etkileri ne? Bilmiyorum. Devam edelim. Terk edilmiş bir deve. Deve mi Bir sirk eğlence parkı. Ne olduğunu anlamak ve parktan kaçmak. Palyaço seni duyar ve görür. Şey mi bu? Pennywise mi? Hareketlerini takip et. Vagonların yatakların altına saklan. Hayatta kalmak için dolaplarda ve diğer kabaklarda saklayın. Oyunu sol makinelerine saklayın. Parkı keşfetmek. Tamam. Park yönetim. Labirent. Lütfen internet bağlantısı kontrol. Hayır. Wi-Fi açmayacağım. Polisin ne işi var lan? Basıldık. Polisin burada ne işi var? Yatağın altına mı saklanacağım? Neden? Nasıl saklanacağım? Saklanma işareti yok ki. Saklanamıyorum. Nasıl saklanacağım? Ha, saklandım, dur. Göz işaretine tıklayacağız. Ne oldu? Kim geldi lan? Sen şerefsiz. Komodinin içindeki çocuk odasından bir anahtar alın. Komodinin içinde akı. Ha, burada bir şey var. Bir şey parlay. O altın kesesi. Şeydeki gibi. Ace'deki gibi. Gizli öğeymiş. Bu ne lan? Tamam, çık bundan. Tamam, komodinde anahtar varmış. Al onu.
Tamam. Çocuk odası anahtarını kullanan kadar envanteri sürükleyip bırakın mı? Ha bu kese ne? Oh, paramız da var. Zaten korkunç bir yerde işim gücüm yok. İşim gücüm tek. Dur. Hafta için görelim. Tam ayrı seviye mi? Ya ben de bir şey sandım. Nasıl kapalı? Ne yapacağım? Anahtarı kullandım. Ha, kapıya sürükleyip bırakın diyor. Anladım, dur. Oha! Ben normal oda sandım. Bizim asla. <laughs> Odadan kaçtım. Ne yapacağım? Tren cazibesini başlatayım mı? Dur bakayım. Tren cazibesi nedir? Bu ne? Tren için çekim bileti. He. Oğlum. Aa, tipe bak, goril kafa geliyor. <laughs> Goril kafa. Daha sonra yapacağız. Ne? Tamam. Trene mi bindim? Ay ananı ha. Trene binmedim. Neredeyim? Tren ne tarafta? Dur. Trene bineceğim galiba. Tren bu tarafta diyor. Anam çok korkunç burası. Rüyamda görsem hayır olsun demem. Dur şimdiki. Dur ben bineceğim. Ne taraftan biniliyor? Buna binilmeyecek mi? Ne halt yemeye geldim ben buraya? Ben bineceğim sandım. Dur. Treni ben mi çalıştıracağım? Dur lan. Kontrolüne. Tamam. Bunu mu ekleyeceğim oraya? Aa, kağıt ekledim oraya. Dur dur. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. Bir deneyeyim dedim. Oha, tren gitti lan. Ne olacak? Devam et. Tamam, başlattım cazibeyi. Ana bina neresiydi? Geldiğim yeri söylüyor herhalde. Dur bakalım. Tüpe tüpe. Ana bina. Ha, buradan mı geldim ben? Yok. Ana bina neredeydi? Ha, burasıydı galiba. Geldiğim yeri mi söylüyor acaba?
Burada yürüyemem diyor. Bir şey var orada. E ne olacak? Yürüyemem diyor oraya. Salak mısın Cemile? Salak mısın Cemile? Börek içiyorum. Börek içiyorum. Börek beni. Nereden geldim ya? Dur burada bir şey buldum. Bu ne? Kese. Altın kesesi. Para toplarım anca. Oğlum neresiydi orası? Ha bura mıydı? Yok lan, gondol buldum. Binelim mi? Kese var gene, dur. Boyuna para topluyorum. Zaten korkmak umurumda değil. Ben burada para toplamaya geldim. Sirk şura mıydı? Oğlum burası terk edilmiş lan. Zaten terk edilmemiş olsaydı anlamazdık. Burası sirk şeyi, çadırı. Geldiğim yer nereydi? Orayı arıyorum işte. Tekerlekli tekne mi? Nerede acaba? Geldiğim yer neresi? Bura nereye açılıyor? Kapalı. Kod istiyor orası için. Oyuna başladığım yeri bulamıyorum. Ana bina neresi ya? Dönüp duruyorum. Dur bakalım. Şuradan gidelim. Tren buradaydı. Tamam. Ben nereden geldim işte, orası önemli. Uy, bu ne? Direkt yamulmuş. Şuradan mı gideceğiz acaba? Oğlum ben nereye girdim lan? Anneciğim çok korkuyorum. Oha, gondola geldim. Aa, bir kese daha buldum. Gene mi gondola geldim ya? Dur bakalım. Ya ananı satacağım ben. <gasps> Abi! Yemin ederim ah. Hani böyle uykudayken böyle ayağınız bir yere böyle düşüyormuşsunuz gibi olsa da olursunuz da bir anda sıçrarsınız ya. Yemin ederim aynısı oldum. Hani böyle düşüyormuş gibi olursun ya rüyada. Uy nenem. <laughs> Nenem, ben kalbim var ya nasıl atay.
Gene mi bu odadayım? Oğlum. Ne pis korktum lan. Ay. Nasıl çıkacağım? Kapı açık mıdır? Açıkmış. Uy, nasıl korktum. Kalbim hala atıyor lan. Ne yapacağım şimdi? Hiç bilmiyorum. Oyun beni yönlendirmiyor şu anda. Ne güzel demin yönlendiriyordu. Ne yapacağımı bilmiyorum ki. Bana bir yere git demişti en son. Evet, ipucuya ihtiyacım var ama vermiyor. İnternet bağlantısını aç diyor. Ana bina, ana yere git dedi. Ne korktum lan. Ben hayatımda böyle korkmak görmedim. Ama herif geç geldi. Tam göremedim suratını. Neydi o, kara bir şeydi. Gondola binelim mi? Gondola binmek istiyorum. Bu nedir gece vakti biri bir şey kıray ya. Bindim. Binemedim. Binemedim. Abi ne korktum lan demin. Ben bunu unutmam. <laughs> Korktuğumu unutmam. Bu ne lan? Deminki geldiğimiz yer burası. İnternet açınca reklama girer bu kesin. Demin yazıyordu oraya. Reklamlar çıkacaktır falan diye. Ha buraya bir yere gireyim. Dur dur. Dur bir şey buldum. Hı. Açılmıyor. Bu ne? Yemek için mi? Ne yemeği? Yemek için diyor. Ulan sesleri arttı. Kesin Penny beşimde. Pennywise. Demin ki o muydu onu da göremedim ya. Kesin arkamda. Garip garip bir ses geliyor. Yakalayınca totomu ısıracak. Ne korktum ha. Cidden ne korktum. Şuradan yukarı. Burada yürüyemem dedi. Oraya gideceğim ya.
Niye yürüyemiyorsun? Salak mısın? Burada yürüyemem diyor. Ne var orada? Mal mısın? Salaksın. Ata binelim mi? Düşünse... Lan. Ne oluyor lan? Çalışacaktır dedim herhalde. Garip. Garip bir ses geldi lan. Ulan Luna Park'ı çok severim. Şu an bu oyun sayesinde soğumaya başladım. Ay, korktum. O atların oraya gelince bir garip bir şey oldu. Tövbe yarabbim. Ne yapacağım bulmaya çalışıyorum. Belki ipucu bir şey bulurum. Etrafa bakıyorum ama bit kadar yer. Çok da büyük değil. Ay ananı satayım, korktum ağaçtan. Oy nenem. Oy nenem. Nenem yani. Ay. Direğe usandım gel. <laughs> Ya korkuyorum. Ne var burada? Projektör. Bu eski dönemi belki hala çalışıyor mudur diyor. Ne yapacağız? Neresine basacağız? Çalışıyor olabilir. Ama nasıl? Bak bir şeyler buluyorum. Şuranın içi açılıyor mu? Dur. Bir şey buldum. Bulunan gizli nesne mi? Bu öğeleri ne yapacağız bulup? Dur bir şey buldum. Bir şey daha buldum. Şuna mı çalışacak acaba? Bir slide alıyorum. Buna takacağız ha. Buna takacağız kesin bunu. Slide'ı buna takacağız ha. Bak. Vay, film izleyelim, durun. Geçen gün helikopter merkez caddeye indi ve orada oraya ulaştım. Neden kasabadalar? He. 8 slide yazılmışını hatırlamak zorundayım. Kasaba bir şey dedi. Anlamadım. Çok saçma. Bir slide'mış. Yaptığınız işi öpeyim.
Tövbe yarabbim. Dur, şurada bir şey parlıyor. Dur, gene bir şey buldum. Oyuncak. Ya anca bundan buluyorum ha. Dur ha, burada bir şey var lan. Save game. İlerle. Niye? Kaydedemiyor muyum? Üf, baban ya. Kayıt yeriymiş burası. Ne var buranın içinde? Gidilmiyor da. Başka bir şey yok. Save yeriymiş. Bak, bu oyun kaydediliyor. Şu an yeni fark ettim orayı da. Daha karşımıza çıkmadı o canavar gibi. Yüzünü de göremedim ya. Neydi o? Gel. Gel, merak ettim. Şuraya girelim bakalım. Şu çadırlara girilmiyor mu ya? Çadırın neresi şey? Ay! Köpek var herhalde burada. Köpek var diyor. Köpek varmış millet burada. Köpek sesi çıktı. Yok. Arabanın içinde. Ay gözüm yandı ya. Ekrana bakıyorum ya çok. Ay. Ekrana çok bakmaktan gözüm yandı. Başka bir halt da bulamadık. Bu neden burada? Ha, bura açılıyor mu? Yok. Orası galiba çıkış kapısı. Ha. Buradan çıkışın kapısı burası. Hiçbir şey yok ya. Daha bir şey bulamadım. Gezip gezip duruyorum. <coughs> Oyun bug'a mı girdi? Hayalet modu da yapmadım. Kolay mod yaptım. Karşıma çıkmıyor adam daha. Yüzünü göremedim ki ne olduğunu anlayayım. Palyaço muydu o? Palyaçoydu galiba. Aynı yere geliyoruz hep. Öf, her neyse hamsiler, oyunu burada bırakıyorum. Güzel bir oyundu da ipucu verse daha fazla güzel olurdu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.